Merhaba canlar, Edebiyatın Yıldızı Hatice Hoca'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, atasözleri yapıcı ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Gençler, atasözleri diyorsa yani o cümleleri incele demek istiyor. Cümlelerin yapısını soruyor, sözcük yapısını sormuyor. Bakın buna dikkat etmenizi istiyorum öncelikle. Sözcükte yapı diye sorarsa basit, türemiş, bileşik diye bakarsınız. Ama cümle yapısı diyorsa cümlenin türemişi olmaz. Ya basit olabilir, ya birleşik olabilir, ya sıralı olabilir ya da bağlı cümle olabilir. Şimdi gençler, bu tarz sorularda önceliğiniz yüklem aramak olsun. Bir cümlede bir tane mi yüklem var yoksa iki tane mi yüklem var? Cümlede bir tane yüklem varsa basit olabilir ya da birleşik olabilir. Ama iki tane yüklem varsa sıralı ya da bağlı olabilir. Şimdi bu bilgilerle hemen bir bakalım. Yüklem sayacaktık değil mi? Bir deli kuyuya bir taş atar. Bakın bu birinci yüklem. Kırk akıllı çıkaramazmış. Bu da ikinci yüklem. İki tane yüklem varsa araya virgül ya da noktalı virgül giriyorsa bu bir sıralı cümledir. Unutma arkadaşım. Virgülün görevlerinde de karşına çıkabilir. İki tane yüklem var. Araya virgül ya da noktalı virgül girmiş. O zaman ben buna sıralı cümle diyebilirim. Evet, bir sıralı cümle çıktı. İkiye bakıyorum. Korkulu rüya görmektense uyanık uyanık yatmak evladır. Şimdi görmektense bir kere sase var. Uyanık yatmak derken yatmakta makmek eki var. Gençler e, bu cümlede kaç tane yüklem var onu da bir bulalım. Evet, bir tane yüklemimiz var. Bir yüklem varsa sıralı ya da bağlı olamaz bir kere. Bunu unutmayın. Fiilimsi var, şart eki var. Fiilimsi ve şart eki cümlenin yapısını birleşik yapar gençler. İkinci cümlemiz yani B birleşik yapılı cümle çıktı. Şart eki ve fiilimsiler ne yapıyormuş? Birleşik yapıyormuş, unutmuyorsun arkadaşım. Devam ediyorum. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. İyidir yüklem. Evet, şimdi bir tane yüklem var. Doğru mu? Fiilimsi var mı arkadaşım? Yok. Şart eki var mı arkadaşım? Yok. E tırnak içinde bir ifade, alıntılama falan var mı? O da yok. Gençler bu nedir? İçinde fiilimsi yok, şart eki yok. Tek yüklem var. Bu basit cümledir. Bakın üçü de farklı çıktı. Sıralı, birleşik, basit. Şimdi eşleştirme yapacağız. Şimdi şu ikisi şunlardan birileri çıkacak. Bakalım hangisine denk gelecek. Malın iyisi suya yakın. Aa, yakından sonra bir de virgül var. Gördün mü arkadaşım? Bak dikkat. Daha iyisi eve yakın. İki tane yüklem var burada. Araya ne girmiş? Virgül girmiş. O zaman bu nedir? Bu sıralı cümledir. Yani, yani ben A ile Denizli'yi ne yapmış oldum? Eşleştirmiş oldum. İkisinden biri cevap olamaz. Şimdi E'ye bakıyorum. Arpacıya borç eden ahırını tez satar. Arpacıya borç eden ahırını tez satar diyor. Yani çabucak satar diyor. Borç eden derken şurada bir an eni gördüm. Etmek, eden sıfat fiil ekimiz var burada gençler. Satar kelimesi Yüklem değil mi? Tek yüklem var. İçinde ne var? Fiilimsi var. Tek yüklem. İçinde fiilimsi varsa şekil A'da olduğu gibi biz buna ne diyoruz? Birleşik cümle diyoruz gençler. Hatta e, girişik birleşik cümlede diyebilirsiniz. Hani girişik birleşik cümlede de fiilimsi olan cümle demektir. Şimdi bu da birleşik çıktı. O zaman e, ben B ile de E'yi eşleştirmiş oldum. Cevap ne geldi gençler? Cevap Ceyhan geldi. Evet, Ceyhan çıktı. Umarım anlaşılmıştır. Anlamayan varsa yorumlara bekliyorum. Ee, evet, özlediniz biliyorum. Soru, <laughs> soru kalıplarını özlediniz. Devam edeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Hoşça kalın.